Merhabalar, e, adım Alper Taş, e, Network Mülk Yönetim firmasının sahibiyim. E, iki bin dokuz Mart ayı itibariyle e, firmamız kurulmuş durumda. E, Görükle bölgesinde aşağı yukarı on üç on dört senedir hizmet vermekteyiz. E, emlak e, dünyasının e, garanti kapsamı, yani kira garantili e, kolunda ciddi hizmetlerimiz var. E, Görükle bölgesinde aşağı yukarı on üç senedir verdiğimiz hizmetlerden dolayı bin dört yüze yakın daireye sahibiz. E, bu bin dört yüz dairenin kiraları firmamıza yatıyor. E, firmamıza yatsa da yatmasa da belli aralıklarda o ayın, bulunduğu ayın belli aralıklarında ev sahiplerine mütemadiyen koşulsuz aktarım sağlanıyor firmamız tarafından. Biz buna K G S yani kira garanti sistemi diyoruz. Ee, dediğim gibi aşağı yukarı biz bu sistemi on üç on dört senedir e, başarıyla yönetiyoruz. Her sene üstüne koya koya aşağı yukarı bin dört yüze yakın daire yapmış durumdayız. Ee, Bursa Görükle bölgesinde e, bölgenin e, önde gelen firmalarından bir tanesiyiz diyebilirim. Aşağı yukarı yirmi beş personelimizle beraber e, konuyla, konuya hakimiyet sağlamaya çalışıyoruz.
Alper Bey, bildiğim kadarıyla gayrimenkul dışında da uğraştığınız konaklama konusunda ciddi o yatırım yaptığınız konular var. Çok iyi bir e, ivme yakaladınız. Konaklama konusunda da bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki e, bizim dört beş adet grup firması, az önce de bahsettiğim firmalarımız var. Bir tanesi Görükle'de hayata geçmiş durumda. elli oteli bir tesisimiz burada var. E, çok şirin, çok güzel bir yer yaptık. Görükle'deki şu anda aktif olan otelimizin adı Port Suite Görükle olarak geçiyor. Bunu birçok seyahat acentasında ve e, birçok e, rezervasyon kanallarından bize ulaşmak suretiyle e, bize ulaşıp rezervasyon taleplerinizi iletebilirsiniz. E, yine Bursa'nın farklı bölgelerinde birisi Özlüce e, NOSAB'ın yani Nilüfer Organize Sanayi'nin olduğu bölgede olmak suretiyle, bir tanesi Beşevler'de olmak suretiyle yine yirmi yirmi beş odalı butik bir yer, yetmiş yetmiş beş odalı dört yıldızlı bir yer e, şeklinde yatırımlarımız devam ediyor.
Peki konaklama konusunda Alper Bey, e, insanlara ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Gerçekleştiriyorlar.
E, konaklama konusunda insanlar genelde titiz oluyor bu konuda. Siz bu konuda insanlara ne gibi avantajlarınız var? İnsanlar ni- sizi niye tercih etsin?
Şimdi şöyle, konaklamayla alakalı e, şehir dışında konaklamanın bana göre karşılığı insana evinde evindeymiş hissi vermeniz lazım. Dolayısıyla insanlar geldiğinde ilk önce samimiyete, ondan sonra temizliğe çok önem veriyorlar. Biz de temizlik bizim olmazsa olmazımız. Zaten tesislerimizde oda kahvaltı şeklinde çalışıyoruz. Ee, günlük ya da uzun dönem konaklamaların hepsine olumlu cevaplar vermeye çalışıyoruz. Ciddi firmalarla anlaşmalarımız var. Yurt dışından gelen montörler, mühendisler e, gibi arkadaşlarımıza da büyük firmaların e, personellerine de her zaman konaklama hizmeti sağlıyoruz. Konuyla alakalı dediğim gibi sektörel yatırımlarımız devam edecek.
İnsanlara ne gibi avantajlarınız var?
Şimdi para performans diye bir gerçek var. E, ne kadar e, yüksek kaliteye, ne kadar ucuza e, alırsanız ya da sunarsanız zaten bu sizin başarınız ve çok ciddi talebi sağlıyor.
Biz e, kaliteyi uygun fiyata sunuyoruz. Dolayısıyla da yaptığımız hiçbir yatırımda yanılmadık Allah'a şükür bu zamana kadar. E, bu mantıkla e, işimizi geliştirmeye, tesislerimizin sayısını arttırmaya devam etmeyi planlıyoruz.
İnsanlara ne gibi güvence sağlıyorsunuz?
Bir mal sahipleri açısından bunu cevaplayabilirim, bir kiracı açısından bunu cevaplayabilirim. Mal sahipleri açısından kiralara garanti vererek bunu da belli başlı ciddi içinde madde olan sözleşmelerimizle beraber hem mülk sahibini hem kendi firmamızı güvence altına alıyoruz. Her iki tarafı da eşit haklar sağlayıp e, süreci hep beraber yönetiyoruz. Kiracı açısından da e, kira kontratları yapıyoruz kiracılarımızla. E, genelde on ikişer aylık, senelik oluyor. E, bu kontratlarla alakalı kiracının da belli hakları var. Zaten kat mülkiyet kanununa göre bu sözleşmeler yapılıyor. E, bizim emlak firmamızda koruyan maddeler var. E, bu anlamda alınan evraklarla beraber, alınan belgelerle beraber her iki tarafın e, kalbi, gönlü rahat oluyor. Biz de gerekli güvenceyi sağlamış oluyoruz.
Alper Bey, son olarak eklememizi istediğiniz konu, istek, öneriniz var mı?
E, teşekkür ederim. E, çok keyifli bir röportajdı. E, sizinle çalışmak çok keyifliydi.